Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın yüz kırk birinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. <clears throat> Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. E'u, bu harf boğazdan e'u, z, z peltek ve ince. Billahi derken Allah lafzı burada ince okunuyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan giriş yapılıyor. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın V harfiyle başlıyor. V harfi her zaman ince okunur ve bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harfin harekesi ne olursa olsun dudaklar öne gitmeliydi. O şekilde okunmalıydı. Devam edelim. Velev ennene derken şeddeli nun var. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulur. Dolayısıyla burada da tutacağız. Ennene nezzelne, Z keskin Z, pelte, peltek değil, keskin. Nezzelne. Bakın uzun met var, sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyor sadece. Ne ileyhimül mele derken bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Yani şu e, esre şu küçük elife ait. Yani hemze de deniliyor buna. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Melaikete ve kellemehumul mevte. Devam ediyorum. Ve haşerne, ha boğazdan şer derken bakın ra harfi cezim almış. Hatırlayın ra harfi cezim almışsa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harfin harekesi üstteyse, yani ra harfine üstten giriş yapılıyorsa o zaman ra harfi kalın okunur. Burada kalın okunacak. Şer ve haşerne aleyhim, a boğazdan aleyhim külle şeyin derken bakın y harfi cezim almış. Bakın şu iki esrede şu küçük elife ait, unutmayın. Şimdi iki esre varsa, yani tenvin varsa mutlaka tecvid var demektir. Sonra ne gelmiş? A gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa yapacağız. Şöyle şeyin kubule, bu şekilde. Şeyin kubulemme derken bakın tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Lemme kanu liyu derken cezimli elif var. Bakın şu cezim şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada ne yapacağız? Bu şekilde okuyoruz. Liyu'minu illa derken şimdi uzun metlere bakalım. Şimdi burada birincisine uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Ee, bir elif uzatacağız sadece. Hadrosunda okuduğumuz için. Şimdi ikinci medde mun, e, ikinci uzun mete bakalım. Sonrasında yine uzun elif gelmiş. O zaman burada da medde munfasıl var. Burayı da bir elif uzatacağız. Şimdi şu üçüncü medde mun, e, şu üçüncü medde bakalım. E, bu üçüncü medden sonra da küçük elif gelmiş. O zaman burada da medde muttasıl var. Burada da iki elif uzatacağız. Munfasıl, munfasıl, muttasıl, bir, bir, iki. Bu şekilde.
Devam edelim. Liyu'minu illa en yeşâ derken şimdi burayı iki elif uzatacağız ama tabii şurada arada da bir tecvid var. Cezim nunundan sonra y gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? Bakın gunneli bir şekilde katıyoruz. En yeşâ bu şekilde. En yeşâ Allahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada kalın okunacak. Ama öncesindeki harf elif harfi. Elif harfi ince bir harftir. Dolayısıyla elif harfi ince okunacak. Burası E diye okunuyor. Burası kalın okunuyor. Allah lafzı kalın okunuyor. Allahu. Devam edelim. Velakinne derken şeddeli nun var. Ne yapıyoruz? Mutlaka bir elif tutuyoruz. Velakinne ekserahum. S peltek ve ince. Ra kalın. Ekserahum. Yec derken bakın cim harfi cezim almış. Yani şu cezim şu aradaki cim harfine ait. Cim harfine. Şimdi hatırlayın cim harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Kural neydi? Kalkale harflerinden birisi cezim alırsa orada kalkale tecvidi var demektir. Burada da o zaman kalkale var. Ne yapacağız? Hafif bir vurguluyoruz ağızdan. Yece, yece, helün bu şekilde. Yece, yece, helün. Ayet bitti, duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Tamam, ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve kezalike z peltek ve ince. Ve kezalike cealna a boğazdan cealna likulli ne, nebiyyin derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Nebiyyin a yin a bu şekilde. Nebiyyin aduvve derken bakın tenvin var. Sonra şey gelmiş. Burada da ihfa tecvidi var demektir arkadaşlar. İhfa yapacağız. Aduven şeyatinel bu şekilde. Aduven şeyatinel insi derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra sin gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa yapacağız. Yani şöyle insi vel cinni derken bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Unutmayın. Vel cinni yuhi hi boğazdan hi ba'duhum ba' boğazdan ba'duhum ila ba'din derken bakın tenvin var. Yani kesre e, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Z gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa yapacağız. Yani şöyle bakın. Ba'din zuh bu şekilde. Ba'din zuhrufel ha boğazdan zuhrufel kavli gurura gu boğazdan ru'lar kalın. Gurura. Şimdi ra harfi bakın burada iki üstüne bitmiş. Şimdi durak var. Şimdi son harf iki üstüne bitmişse durak veya ayet sonunda son harf iki üstüne bitmişse nasıl duruyorduk? Duracağımız zaman üstünün biri iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Yani ra böyle duruyoruz. Devam edelim. Gurura bu şekilde.
Devam edelim. Velev şâ derken uzun met var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Medde muttasıl. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıp devam ediyoruz. Velev şâ'e rabbuke mâ fe'alûhü. Bakın buradaki hü uzatmıyor arkadaşlar. Neden uzatmıyor? Hatırlayın kural neydi? Eğer ki H harfinden öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Ama öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmaz. Böyle bir kural vardı. Ana kural vardı. Dolayısıyla buradaki hü uzatmıyor arkadaşlar. Uzatmadan devam ediyoruz. Ma fe'alûhü fezarhum. Z peltek verince ra burada kalın okunuyor. Neden kalın okunuyor? Ra harfi cezim almışsa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Öncesindeki harfin harekesi üstteyse, yani ra harfine üstten giriş yapılıyorsa ra harfi kalın okunuyordu. Dolayısıyla burada ra harfi kalın okunacak. Peltek Z'yi unutmayın. Bu peltek Z, peltek olacak. Ra da kalın. Fezarhum, zerhum, zerhum. Devam edelim. Ve ma yefterun. Şimdi durak ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Vel, velitas ga, bakın sat harfi kalın. Sat harfi kalın ama T harfi ince. Unutmayın. Tels. Ta demeyin buraya. Ta değil bu. Tels. Bu şekilde. Velitas ga ga ga'da uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp devam ediyoruz. Velitas ga ileyhi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Neden uzatmıyor? Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani öncesindeki harf hareketsiz olursa H, H harfi <clears throat> uzatılmıyordu. Burada öncesindeki harf cezim almış ama cezim bir hareket değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bu y'nin bir harekesi yok. Yani hareket dediğimiz üstün, esre, ötre bunlardır. Dolayısıyla hi uzatmıyor. İleyhi efidetüllezine efidetüllezine z peltek verince la, la bir elif uzatıyor. <clears throat> Neden uzatıyor? Çünkü lam elif harfi iki harften meydana gelir. Yani şöyle ortada ikiye ayırdığınızda sağdaki lam harfidir, soldaki ise elif harfidir. Şimdi şu üstün neye ait? Sağdaki lam harfine ait. Soldaki elif ise harfi med görevi görüyor. Dolayısıyla la bir elif uzatıyor. La yu'minune. Bakın cezimli elif böyle okunuyor. Şu cezim şu küçük elife ait. Yu'minune. Devam edelim. Bil ahireti. H'yı boğazdan ahireti. Ve liyaru. Bakın ra harfi cezimle nasıl okuyoruz? Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa kalın okuyorduk. Yaru. Ye ince ama. Yaru. Vav hı. Hı uzatmıyor burada arkadaşlar. Neden uzatmıyor? Az önce söyledim. Eğer öncesindeki harf hareketsizse uzatılmaz. Öncesindeki harf hareketsiz. Cezim bir hareket değildir. Dolayısıyla buradaki hü'yü uzatmadan devam ediyoruz. Vav hı. Ve liyaqu. Yaqu derken K harfi cezim almış. K harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir ağızdan vurguluyoruz. Şeyden, dudak, e, boğazdan. Ve liyaqu yaqu terifu ma hum. Hüm derken bakın burada idgam misleyn tecvidi var. İdgam misleyn tanımı neydi? Hatırlayın. Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse idgam misleyn oluyordu.
Burada mim harfi ilk önce cezimli gelmiş, sonra harekeli gelmiş. O zaman burada idgam misleyn tecvidi var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, bir elif miktar tutuyoruz. Me hümmü bu şekilde. Hümmü mü derken K harfi cezim almış. K harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Muqterifün. Ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Efe gayrallahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın, e, öncesindeki harf üstten bağlandığı için Allah lafzı burada kalın okunacak. Efe gayrallahi eb tegi eb B harfi cezim almış arkadaşlar. B harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz dudaktan. Dudak harfi olduğu için dudaktan vurguluyoruz. Ebe, ebe, tegi, ebe, tegi, gı, gı boğazdan. Hakemen derken ha boğazdan, men derken bakın burada ne var? İki üstün var. Hatırlayın bu bir tenvindir ve tenvinden sonra V gelirse orada idgam meal gunne tecvidi oluyordu. Burada da idgam meal gunne tecvidi var. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde katıyoruz. Men ve bu şekilde. Hakemen ve huvellezi zi peltek ve ince. Uzun metten sonra uzun elif geldiği için burada da meddi munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulü okuduğumuz için bir elif uzatıyor sadece. Zi enzele. Bakın cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra Z gelmiş. Keskin Z. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. İhfa yapacağız. Şu Z de keskin Z. Unutmayın. Peltek falan değil. Enzele ileykümül kitabe müfassale. Sağ kalın. F ince. Müfas, müfessale. Şimdi durak var. Duracağız. Son harfin harekesi iki üstünle bitmişse nasıl duruyorduk? Üstünün bir iptal oluyor. Diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Devam edelim. Vellezine zi peltek ve ince. Vellezine ateynahumul kitabe ya derken boğazdan ya'lemune ennehu. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Buradaki hü de uzatıyor arkadaşlar. Ana kural neydi? H'nin ana kuralı neydi? Öncesindeki harf hareketsiz, harekeli ise uzatılırdı. Burada uzatılıyor. Ennehu münezzelun derken Z keskin burada, unutmayın. Şimdi lamda burada iki ötre var. İki ötre bir tenvin. Dolayısıyla mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Bakın bağlıyoruz. Lümmi bu şekilde. Münezzelüm mir rabbike derken cezimli nundan sonra ra gelmiş. O zaman burada idgam bila gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Ra harfini şeddeli gibi okuyoruz. Mirra bu şekilde. Mir rabbike bil hakkı. Ha boğazdan hakkı. Fela la bir elif uzatıyor. Çünkü şu üstün lam elifin sağındaki lam harfine ait. Lam elifin sonundaki elif ise hareketsiz elif görevi görüyor. Dolayısıyla la bir elif uzatıyor.
Fela tekûnenne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Nenne minel mümterin dedik. Ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve temmet derken şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi mutlaka e, şedde almışsa mutlaka bir elif tutulur. Tutma var yani. Ve temmet kelimetu rabbike rabbike. Devam ediyorum. Bakın s, sat harfi kalın bir harf. Her zaman her harekete kalın okunur. Bunu unutmayın. S. Şimdi burada D harfi cezim almış. Hatırlayın D harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Yani saydı, saydı, kan. Bu şekilde. Saydı, saydı, kan. Kanda tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne geldi? Tenvin dediğimiz şey ne? İki üstün, iki esre, iki ötüre. Bunlara tenvin deniliyor arkadaşlar kısaca. Tenvinden sonra şimdi burada V gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Bakın gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Sadı, kan ve kan ve ad, l, a, a boğazdan D harfi cezim almış. <clears throat> Bu D harfi de kalkale harflerinden birisi. Zaten az önce de aynısı vardı. Dolayısıyla kalkale var. Hafif bir vurguluyoruz. Şimdi son harf bakın iki üstünle bitmiş. Şimdi üst, nasıl duruyorduk? Eğer ki ayet veya durak sonunda son harf iki üstüne bitmişse nasıl duruyorduk? Üstünün biri iptal, diğer üstün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Ve ad l bu şekilde. L bu şekilde. Devam edelim. L uzatıyor. L mübeddile li kelimatih dedik, durduk. Son harf cezimli oluyor. Durak var, duracağız. Tih bu şekilde duruyoruz. Devam edelim. Ve huve semi'ul. Bu ayınlar boğazdan unutmayın. Semi'ul alim dedik. Ayet bitti. Duracağız. <clears throat> Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve in derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle bakın. Ve in tudi'a bu şekilde. Tudi'a eksera S peltek ve ince ra kalın. Eksera men derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra F gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Bakın şöyle okuyoruz. İhfa yapıyoruz yani. Men fil erdi. Bakın ra harfi burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Dolayısıyla ra harfi kalın okunacak. Öncesindeki harf yani şu üstün neye ait? Lam elifin sonundaki elif harfine ait. Bunu unutmayın. Fil erdi. <clears throat> Devam ediyorum. Yudilluke. Yudilluke. An derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra sin gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapacağız? İhfa yapıyoruz bakın. An sebilillah. Ayet bitti. Duracağız. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Buradaki Allah lafzı ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Bir de e, şimdi durak var. Duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf şu Allah lafzının ortasındaki lam harfi de uzattığı için Yani uzatarak durduğumuz için burada arkadaşlar medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Sebilillah. Şimdi bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Eğer ki hadır usulünde okuyor, okuyor, okuyorsanız bütün medde arızlar bir elif. Yani buradaki bir medde arız da bir elif. Şimdi burada makam yapacağım diye se, uzun uzun sebilillah diye uzatanlar var. Bu yanlış arkadaşlar. Ee, kıraat daha önemli. Ee, dolayısıyla eğer ki hadır usulünde okuyorsanız burayı sadece bir elif uzatabilirsiniz. Devam edelim. Devam edelim. Cezim nunundan sonra y gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Bağlıyoruz bakın. İyyettebi'une. İyyettebi'u boğazdan une illa zanne derken za peltek ve kalın. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz bakın. Üç tane şedde var. Dikkat edin. İlla zanne. İlla zanne. Devam edelim. Ve inhum. Bakın böyle okunuyor. Neden? Çünkü cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra h gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Ve inhum. İnhum. Bu şekilde. İlla yah. Boğazdan yahrusun. Ayet bitti. Duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. İnne rabbeke huve e' boğazdan e'lemu men ye derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ye gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Bakın gunneli bir şekilde katıyoruz. Men yadillu. Bu şekilde. Men yadillu an sebili dedik, durduk. Cezimlinden sonra S geldiği için sin harfi yani. Burada ihfa var. İhfa, ihfa yapacağız. İhfa tecvidi. An sebili dedik, durduk. Devam edelim. Ve hu ve huve a'lemu. A boğazdan a'lemu bil muhtedin. Mühtedin. Ayet bitti, duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfi uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünü okuduğumuz için ne yapıyoruz? Bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Fekülü mimme. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Mimme zü peltek ve ince. Zükirasmullahi. Mü ince. Allah lafzı kalın. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Müllahi aleyhi a boğazdan hi'yi uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Cezim bir hareket değildir. H'den öncesindeki harf hareketsizse H uzatmıyordu. Aleyhi in kuntum. Bakın iki tane ihfa ard arda. Birinci ihfa burada, ikinci ihfa burada. Cezimlinden sonra K var. Cezimlinden sonra T var. O ikisi de ihfa. Ne yapacağız? Bakın şöyle okuyoruz. İn kuntum bi derken cezimli mimden sonra B gelmiş. Harekeli B. Burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Ne yapıyoruz? Tutuyoruz bir elif. Tüm Bi ayatihi müminin. Bakın cezimli elif böyle okunuyor. Müminin. Ayet bitti, duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf uzattığı için burada meddarız tecvidi var. Hadır usulünü okuduğumuz için ne yapıyoruz? Bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki, bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.